Biz Afyon'a gidip mercimekli bükme denediğimizde biraz hayal kırıklığına uğramıştık çünkü beğenmemiştik. Sanırım yanlış yerden yemişiz. Bir de evde denemek istedik. Soğanları kavurup üzerine haşlanmış mercimeği ve baharatları ekleyip karıştırıyoruz. 6 su bardağı un ve 2,5 su bardağı sudan bir hamur yapacağız. Annem yapacak yani. İçine 1 yemek kaşığı sirke ve birazcık da tuz ekleyip yoğuruyor. Şimdi 250 gram haşhaş, bunu da Afyon'dan almıştık. 2 çay bardağı sıvı yağ ve 100 gram da tereyağını böyle karıştırıyoruz. Hamuru bezelere ayırıp açıyoruz. Haşhaşı döküp her tarafına yaydıktan sonra kenarlarını çekiştire çekiştire hamuru inceltiyoruz ve büyütüyoruz. Hamur haşhaşı yediği için birazcık daha ekliyoruz. Hamuru bu şekilde katlaya katlaya sarıp eşit parçalara bölüyoruz ve onu da açmaya başlıyoruz. İçine bolca mercimekli harcımızdan koyup kapatıyoruz. Son olarak üzerine de haşhaşlı karışımdan sürüp fırına veriyoruz. Tadım zamanı.
Kız biz yapıyoruz bu işi. <laughs> Afyon'a gidip bir dükkan açasım geldi.
Dışı da içi de mükemmel. Bir de yaparken çok yağlı gözüküyor ama yerken